Merhaba gençler. Bugün noktanın analitiği kısmının biraz daha karışık sorularına bakacağız. Dörtgen, dikdörtgen, kare, bazı üçgen soruları nasıl çözülür onları inceleyelim hemen. İlk sorumuz bir dörtgen OA BC dörtgeni ama düzgün bir dörtgen değil. O zaman bizim bunu çözebilmemiz için <clears throat> üçgene çevirmemiz gerekiyor. Çevirelim. Buradaki OB'yi birleştirelim. Bu şekilde bir üçgen olsun. Üçgen olduktan sonra bu defa bu üçgenin yüksekliklerini bulmamız gerekecek. Bu şekilde bunlara yüksekliklerini indiğimiz zaman bu iki yükseklik x'i 4 olduğu için şu mesafe 4 alt taraf. O zaman dikdörtgenden üst tarafı 4'tür. Y'si 6 olduğu için bu noktanın şu uzunluk 6. O zaman bu uzunluk da 6. Yani buradaki üçgenin de yüksekliği 6'ymış. Buradaki üçgende OB üçgeninde tabanımız 10, yüksekliğimiz 6. O zaman 10 çarpı 6 bölü 2. Yani 30. Yandaki üçgenin, yani buradaki üçgenin tabanı 8, A 8 olduğu için yüksekliği 4 birim. O zaman 8 çarpı 4 bölü 2'den bu da 16 geldi. İkisinin toplamı toplam alanı verecek. Demek ki toplam alanımız 46'ymış diyeceğiz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Burada ise köşe koordinatları olan ABC üçgeninin BC kenarına ait kenar ortaydan bahsetmiş. Hemen bir üçgen çizelim bunun için. Bunun üzerinde noktalarımızı belirleyelim. A noktamız, B noktamız ve C noktamız. Diyor ki bize BC kenarına ait kenar ortay. O zaman kenar ortay demek kenarı iki eşit parçaya bölen doğru parçası demek. Onu da bu şekilde göstermiş olduk. Buraya D diyelim. Bunlar eşit uzunlukta yani. B ve C'yi vermiş. Orta noktası burası kenar ortay olduğu için. B ve C'nin ortası nasıl bulunuyordu? Ortalaması alınıyordu koordinatların. X'leri topladık 2 ve 4'ü 6. 2'ye böldük 3.
Demek ki D'mizin x'i 3'müş. Y'leri topladık 7 ve 3, 10. 2'ye böldük 5. Y'miz de 5'miş. Demek ki orta noktamız 3'e 5. A noktasını da biliyoruz. 7'ye 8. Şimdi bunun uzunluğunu sormuş. İki nokta arasındaki uzaklık yani. X diyelim. Bakalım acaba özel üçgen var mı? Ne yapıyorduk? Koordinatları birbirinden çıkarıp bakıyorduk. Acaba 3, 4, 5, 5, 12, 13, 8, 15, 17, 7, 24, 25 var mı diye. Bakalım 7'den 3 çıkardık 4. 8'den 5 çıkardık 3. Evet 3, 4 var. Demek ki 3, 4, 5 üçgeninden x'imiz 5'tir diyor. Gelelim bir sonraki soruya. Bu bir kareymiş. Buna göre AO'nun kaç olduğunu sormuş. Bu tarz sorular önemli sorulardır. Çok karşımıza gelir. Bunda bir taktiğimiz olacak. Bu şekilde bir dikdörtgene tamamlayacağız bunu. Şöyle, şöyle indim. Burada eşlik benzerlik yapacağız. B'nin x'i 4'müş. Demek ki burası 4 birim. Y'si 6'ymış. Demek ki şu uzunluk 6 birim. Buradan bu kare olduğu için dört kenar birbirine eşit. O zaman yandaki üçgenler benzer üçgenler oldu. Hatta 90'ın karşıları eşit olduğu için eş üçgenler olmuş oldu. Uzunlukları yani eşitmiş burada. Bu üçgenin. Peki nasıl bunların <clears throat> hangi üçgenin ne olduğunu bulacağız? Burası 90 derece. Buraya alfa, beta açısı diyelim. O zaman 90 artı 90'ımız alfa artı beta'ya eşit. Burası da bir doğru açı. 90 var, alfa var. Demek ki toplamları 180 derece olması için burası da beta olacak. O zaman buraya da alfa kalacak. Bunlar eş üçgen olduğu için, çünkü 90'ın karşıları eşit. Alfanın karşısında 6 varsa burada 6 olmalı. O zaman bu birim alt taraf 6 birimmiş uzunluğu. Ama sol tarafta olduğu için nokta olarak eksi 6 noktası olmuş oldu burası. Beta'nın karşısı burada 4. Burada 4 birim olmalı. Bu uzunluk 4'müş. O zaman biz C'nin koordinatlarını bulduk. C'miz x'i eksi 6, y'si 4 olmuş oldu. Eksi 6'ya 4. Şimdi paralel kenar kuralından biz A'nın koordinatlarını da bulabiliriz. Çünkü A O'yu istemiş. Bizim mutlaka A'yı bulmamız gerekiyor. Nasıl da paralel kenar kuralı? Karşılıklı köşelerin x'lerin toplamı birbirine eşit, y'lerin toplamı birbirine eşit. Burada B ve C'nin x'lerin toplamı eksi 6 artı 4.
A'nın x'ini bilmiyoruz, y'sini bilmiyoruz. X, y diyelim. Ama O noktamız orijin olduğu için 0 x'i. Demek ki sol taraf eksi 2 olduğuna göre A'nın x'i eksi 2'ymiş. Şimdi y'sini bulacağız A'nın. B ve C'nin y'lerini toplayalım bu defa. Bu da yine A'nın y'si ile orijinin y'si yani 0'ın toplamı. Y'miz buradan 10 çıktı. Demek ki A noktamızın koordinatları x'imiz eksi 2, y'miz 10 oldu. AO'yu sorduğu için bir noktanın orijine uzaklığı nasıl buluyorduk? Kök içinde koordinatların karelerini topluyorduk. Eksi 2'nin karesi 4 oldu. 10'un karesi 100 oldu. Toplayınca sonucumuz kök 104 çıktı. Bu da ne yapar? 4 çarpı 26'dan 2 kök 26 yapar. Devamını getirirsek. Bu tarz soruların taktiği böyle. Gelelim bir dikdörtgen sorusuna. Benzer bir mantık. Şöyle, bunu da küçültelim şimdilik. Diyor ki bu defa bir oran vermiş. BC AB'nin 3 katıymış. Bakalım BC neresi? Burası AB'nin 3 katıymış. AB'miz o zaman K dersek burası onun 3 katıymış. 3 kat. Şimdi yine az önce yaptığımız gibi bunları tamamlayalım. Bu şekilde. Buradan yine alfa beta yapacağız. Alfa, beta, burası alfa, burası beta çıktı. Şimdi alfanın karşısı burası 4. 90'ın karşıları bu defa eşit değil. Ama orantılı. Bu K ise burası da K. Demek ki buradaki 90'ın karşısı kat, buradaki 90'ın karşısı 3 kat. Demek ki bu iki üçgen benzer ve aralarında 3 katlık bir oran var. Yani büyük üçgen küçük üçgenin kenarlarının 3 katı hep. Alfanın karşısı burada 4 ise, 4 birimmiş çünkü. O zaman burada alfanın karşısı bunun 3 katı olacak. Yani 12 birim. Beta'nın karşısı burada 3 birimmiş. O zaman burada beta'nın karşısı 3'ün 3 katı olacak. Yani 9 birim. Şu uzunluk 9 birim olacakmış. Bu uzunluk 9 birim. 4 de C'ye kadar vardı. Demek ki 13 noktası olmuş oldu bu nokta. Burası 12 birim oldu. Biz B'nin koordinatlarını bulmuş olduk. B'nin x'i 13, y'si 12 olmuş oldu.
Bize neyi soruyor? Hemen bakalım. Yine AO'yu sormuş. Yani önce A'yı bulmamız gerekiyor ki A'nın orijine uzaklığını bulacağız. Yine yapacağımız şey buna XY deyip paralel kenar yöntemini kullanmak. B ve D'nin karşılıklı bakın. X'lerin toplamı 13'e 0. O zaman A ve C'nin x'lerin toplamı x artı 4 eşit x 9'muş. Gelelim y'sini bulmaya. B'lerin y'leri, B ve D'nin y'lerin toplamı 3 artı 12, A'nınki y, C'ninki 0. Buradan da y'miz 15 geldi. Buradan A noktasının koordinatlarını bulduk. 9'u 15. O zaman orijine uzaklığı kök içinde 9'un karesi artı 15'in karesi oldu. 9, 15 diye bir üçgenimiz yok. Bakalım. Kök içinde o zaman 81 artı 225'ten kök 306 bulunmuş oldu. Bu sorunun da çözüm yöntemi böyle gençler. Hemen bir alttakine geçiyoruz. Yeni bir dikdörtgen. Bu dikdörtgende bu defa biraz daha değişik bir yöntemimiz olacak. Çünkü iki nokta bu şekilde x ekseni üzerinde, diğer nokta y ekseni üzerinde. Yani burada dikten dikilmiş olduk aslında. Ve bir öklit var. Burası 4 birim. Burası 9 birim. Öklitte h kare eşittir h çarpı k'ydı. Hatırlayalım. H kare eşittir 4 çarpı 9'dan h kare 36, h o zaman 6 çıkmış oldu. Bizim A uzunluğumuz, h uzunluğumuz 6 oldu. Bu da A'nın y'sine eşit. A da y ekseni üzerinde olduğu için x'imiz 0, y'miz 6 çıktı. Bize AD'yi sormuş bu defa. Yani iki nokta arasındaki uzaklık. Hemen ne yapıyorduk? Özel üçgen yok. Y'lerin x'lerin farkı 4. 4'ün karesi. Y'lerin farkı 6. 6'nın karesi. Buradan da kök 52 yaptı. O da 2 kök 13 bulundu. İlk testimizin çözümleri bunlar gençler. Şimdi hemen ikinci testimize geçelim. Benzer sorular. Bunu yine biraz büyütelim.
Hemen baktığımız zaman yine alan sormuş. Biz yine buradan bir üçgen oluşturalım. Bu şekilde. Sonra yükseklikleri çizelim. Bu ikisi bakın. Burası 4 birim, ikisi 4'müş. Yüksekliklerimiz 4'er birim. Buranın tabanı 6. O zaman 4 çarpı 6 bölü 2 artı bu kısmın tabanı 3. 4 çarpı 3 bölü 2. Yani 24 bölü 2 12 artı 12 bölü 2 6. Alanımız 18'miş. Bu kadar. Geldik ikinci sorumuza. Burada da yine az önce yaptığımız gibi kenarortay sorusu. Bu defa ama uzunluğunu vermiş kenarortayın. Hemen kenarortayımızı çizelim önce. Yani şu uzunluğu vermiş 17. A'yı biliyoruz. B'nin, C'nin orta noktası D olacak. Orta noktayı bulalım. B, C'nin koordinatlarını topladık. 0, 0 bölü 2 0. X'imiz 0'mış. Y'miz de topladık. A artı B bölü 2. 2'ye böldük. Y'si de bu. Şimdi gelelim A'nın koordinatlarına. 8'e eksi 4. Hemen bakıyoruz. İki nokta arasındaki uzaklık yapacağız ve 17 var. 8, 15, 17 var mı acaba diye düşünelim. 8'den 0 çıkardık. Evet. 8 yaptı. O zaman burasının bir şekilde 15 olması gerekiyor ki 8, 15, 17 olsun. O zaman büyük olan eksi 4 ise eksi 4 ile <clears throat> bir şeyi çıkardığımız zaman 15 yapacak. Veya büyük olan A artı B bölü 2 ise A artı B bölü 2'den eksi 4 çıkardığımız zaman yine 15 yapacak. Aradaki mesafe 15 olacakmış her koşulda. Ama diyor ki bize A artı B'nin pozitif değerini bulun. O zaman A artı B daha büyükmüş. O zaman eksi 4'e biz A artı B bölü 2'den neyi çıkarırsak 15 yapar diye düşüneceğiz. Burası eksi eksi artı yaptığı için demek ki 11 olması gerekiyor A artı B bölü 2'nin. 11 olacaksa eğer neyin yarısı 11'dir? 22'nin. Demek ki A artı B 22 olmalı ki geri aldık. A artı B 22 olmalı ki 2'ye bölünce 11 yapsın. Burada biraz daha tersten düşünmüş olduk olayı. Geldik bu soruya, yine benzerini yapmıştık. B noktasının koordinatlarını bulunuz demiş bu defa. Ne yapıyoruz burada? Böyle uzatıp bunları dikdörtgene tamamlıyoruz.
Sonra bunlar eş üçgenler. Bakın alfa beta demek istemiyorsak, biraz daha basit yapmak istiyorsak uzunluklar şimdi kare olduğu için bunlar eş üçgenler. Kısa ve uzun hangisi olduğu zaten gözüküyor burada. Şu uzunluk 2 birim. O zaman bu üçgende de kısa olan kısım 2 birim olmalı. Burası bakın bundan daha kısa. Demek burası 2 birim olacak. Burası uzun kısım 3. Demek ki bu üçgende de burası daha uzun. Burası 3 birim olacak. Burası 3 birimmiş. 2 birim de buradan gelecek. O zaman B'nin x'i 5 olmuş oldu. Y'si de 2 birim olmuş oldu. B'nin koordinatlarını hemen bulduk bakın. 5'e 2. Geldik benzer soruda dikdörtgen sorusuna. Yine hemen bunları birleştiriyoruz. Bu şekilde. Ve ne yapıyoruz? B ve C ile bakın orantı var yine. Bu defa AB katken BO 2 katmış. O zaman burası da kattır. Bakın bu iki üçgen birbirine benzer. Ve oranlar 1'e 2. Bu defa küçüktürü büyüktürü çok bir orantılı çıkmadı. O zaman alfa beta dememiz gerekiyor karıştırmamak için. Alfa beta olsun. O zaman burası beta. Burası da alfa olacak. Çünkü bu alfa iken bu aynı olamaz. Bu beta olacak diğer taraftaki. Bu durumda C'nin x'i ve y'si de ikişer birimmiş. O zaman burası 2 birim. Burası da 2 birim. Nokta olarak eksik ama uzunluk olarak 2 birim. Alfa ve beta'nın karşısı ise bunun 2 katıymış. Bakın oran 2 kat var. O zaman alfa diğer tarafta 2 ise burada 4 olacak. Beta burada 2 ise burada 4 olacak. Demek ki B'nin koordinatları da birinci bölgede olduğu için 4'e 4 çıktı. Şimdi A'nınkine gelelim, yine paralel kenar yöntemi kullanacağız. B ve C belli ve karşılıklı x'lerin toplamı eksi 2 artı 4 2 yaptı. Eşittir A'nın x'i ile orijinin x'inin toplamı. Orijin zaten 0. Demek A'nın x'i 2'ymiş. Gelelim Y'ye. B'nin y'si 4. C'nin y'si 2. Toplayınca 6 yaptı. A'nın y'sini bilmiyoruz. Y dedik. Orijin zaten 0'dı yine. Demek ki A'nın y'si de 6 çıktı. Onu da yazdık. Neyi soruyor bize? AO. Yine noktanın orijine uzaklığını soruyor. Kök içinde 2'nin karesi artı 6'nın karesi yapacağız bulduğumuz değeri. Buradan da kök 40 oldu. Yani 2 kök 10.
Bakın daha üst düzey sorular dediğim gibi. Bunlarda yalnız hangisinde benzerlik, hangisinde öklit olduğuna iyi karar vereceğiz. Eğer bakın burada da yan şekilde bunlar y ekseni üzerinde, bu x ekseni üzerinde, demek ki bir dikten dikilme durumu var. Yani öklit var. Burası 8 birimmiş, burası 2 birimmiş. 2 kere 8 16. H kare eşittir yine H çarpı K'dan, bu defa H bu. Yandan düşün dik üçgeni. 8 çarpı 2 16. Yüksekliğimiz 4. O zaman burası 4 birim. Yani B x'i 4. Y'si burada 0 zaten. Bize D de lazım. Yine paralel kenar yönteminden karşılıklı x'lerin toplamı. Bakın A ve C'nin x'lerin toplamı 0. B ve D'nin x'lerin toplamı 4'e eksi 4 olmalı ki 0 çıksın. Demek burası eksi 4 noktası. Şimdi y'lerine gelelim. A ve C'nin y'lerin toplamı 8 eksi 2'den 6. B'nin y'si 0. Demek ki D'nin y'si 6 olmalı ki toplamlar eşit olsun. Bunu da bulduk. Son olarak OD'yi sorduğu için yine noktanın orijine uzaklığını bulacağız. Eksi 4'ün karesi 16. 6'nın karesi 36. Topladık, kök 52 yaptı. Bunun da 2 kök 13 olduğunu biliyoruz. İşte gençler, bu soruların çözüm yöntemleri böyle. Biraz daha çok işlem var. Biraz daha ayrıntılı. Benzer şekilde iki tane test çözdük. Her iki soru çözdük. Bunları anlayana kadar izleyin videolarını ve kitaplardan mutlaka böyle sorular göreceksiniz. Test kitaplarından bol bol soru çözün. Şimdilik görüşürüz. Haydi bay bay.